Arkadaşlar merhabalar. Ee, ilk videoda Londra günlükleri ismini gördünüz. Şimdi de karantina günlükleri diyeceğim. Çünkü Londra'ya kırmızı listeli ülkelerden gelenler e, otel karantinasında kalmak zorundalar ve e, on gün süreli bir karantina bu. Şimdi e, biraz bu süreçten bahsedeceğiz ve e, bu İngiltere seyahatini nasıl yaptığımızdan söz edeceğiz. Tabii e, Covid olduğu için biz birkaç kez bilet aldık. Onlar yandı, onlar nasıl oldu ve biz hangi yolları düşündük ve en son buna neden karar verdik? Hangi ülke üzerinden geldik? Bunları sizlere e, anlatacağız. E, şu anda böyle tam yol kenarında e, üzerimizden bolca hikayenin geçtiği bir yerden e, size bu yayını e, yapacağız. Burası tam e, Heathrow'un e, e, havaalanının yanında bir otel ve e, herkesi buraya getirip karantinaya sokuyorlar ülkeye giren kırmızı listeli. Biz de üç arkadaş bu yola çıktık, yolculuğa çıktık. Üç arkadaş beraber geldik. Şimdi onları da yanıma alacağım ve onlarla beraber konuşacağız. Utku ve Başak çifti şimdi benim yanıma geliyor. Biz aynı odayı paylaşıyoruz çünkü biraz bununla ilgili de e, size bilgi veririz. Biz nasıl aldık bu biletleri? Yani e, iptal oldu sonra, üzüldük, tekrar kalktık, ya olacak dedik, işte kırmızı listeye girdi derken otel karantinası, ay çok pahalı dedik falan, başka ülkelere baktık.
Evet.
Nerelerdi buralar?
Ukrayna vardı.
Sırbistan vardı.
Sırbistan vardı.
Portekiz vardı.
Evet, daha çok hani o,
Vize ve transit vize istemeyen ülkelere bakmaya çalıştık aslında.
evet daha kolay gidebileceğimiz e, Schengen vizesi de hatta istemeyen ülkelere bakmıştık. E, yani
Ben, ben bir ara şeye baktım, e, Sırbistan'a baktım, işte otel falan bakmıştım.
evet,
Hatta Sırbistan'a da şey için bakmıştık.
evet.
Eee, hiç buraya girmeden eee, orada biraz kalıp daha sonra ev karantinasına girmek için ama bu da tabii yirmi gün, yirmi gün bize kaybettirmiş olacaktı aslında.
Orada karantina, başka riskler vardı.
Şimdi on günü göze, evet yirmi gün daha
yirmi gün daha geç başlayacaktık her şeye.
Ama bir de e, şey orada da Covid kapabilme riskimiz vardı.
Tabii.
tabii onu da göze almak istemedik açıkçası.
Ya da o ülke birden biz oradayken e, kırmızı listeye girebilirdi e, vesaire. Hem maddi olarak önümüze baktık hangisi daha uygun olacak hem de risklerini e, minimize etmeye çalıştık geleceğimiz yolun. O yüzden en akıllısı yine akıllıcası bizce yine böyle olmuştu yani e, ülkede karantinaya girmek daha iyi geldi bize.
Ve e, biz e, Amsterdam üzerinden geldik. E, iki kere aldığımız bilet iptal oldu Türk Hava Yolları'ndan. Sonrasında ne olacağını bilmediğimiz için üçümüz de Ankara anlaşmalıyız. Dolayısıyla ülkeye bir giriş süremiz var. Bittiği bir süre var. E, o süre bitmeden ülkeye giriş yapmamız gerekiyordu. Ve o tarihten önce de Amsterdam üzerinden bulduk. Yaklaşık elli elli beş dakikalık bir e, aktarma süresi vardı. Sonrasında o aktarmalı uçağa binip Londra'ya kırk beş dakika falan sürdü herhalde.
Evet, aşağı yukarı.
Geldik.
Yolculuk fena geçmedi. Mesela, e, bu Covid süresince ben birkaç kez ülke içinde yolculuk yapmıştım ve, e, yemek servisi falan yapılmıyordu. Sadece su veriliyordu ama bu, e, biraz daha gevşek mi denir, ne denir ya da normale dönüş mü denir? Yemek servisi falan yapıldı burada.
Daha hızlıydı. Asıl, yani yemekten ziyade aslında sandviç, içecek yine vardı.
Ama yine de maskeni indirdiğin bir
Evet, maskeleri indirdiğimiz bir an, an
Evet.
süreci şey kapsıyordu.
oldu. Evet. Bir an oldu, doğru.
Tedirgin oldunuz mu hiç?
Biraz.
Ama açken sen sen değilsin gerçi.
Evet.
<laughs> Ee,
<chuckles>
Ya tabii tanımadığım bir sürü insanla beraber, e, uçuş yapıyorsun. Gerçi şey de vardı, yani uçağa binebilmek için herkesin son üç gün bir, e, Covid testi negatif sonucunu almış olması gerekiyordu. O yüzden hani, e, o üç gün içerisinde kapmadıysa <laughs> eğer tekrar, e, o yüzden aslında biliyorduk ki oradaki kimse Covid değildi yani.
Evet, o biraz o tedirginliği azalttı aslında.
sen bundan bahsedince ben biraz daha geriye gittim. Biz eşyalarımızı ne yaptık onu da insanlara biraz anlatalım.
Tamam.
Pratik depoya koydum ben. Böyle depolar var.
Evet, biz de, e, ne olur ne olmaz, hani şu an bir senelik bir vizemiz var. E, her ihtimale karşı biz de evimizi dağıtmadık. Biz de depoya, e, gönderdik bütün eşyaları.
Ben de koyduğum yerin adını söyleyeyim bari. <chuckles> Depo İstanbul.
Söyle çünkü
Ben de Bayram Bey oranın işletmecisi. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Kartal'da bir yer. Zaten Türkiye'de depolama hizmetlerini çok iyi veren yerler, yani bir elin parmağı gerçekten beş parmağımızı geçmiyor. Yani ben iki tanesini bulabildim.
ve referans çok önemli.
Evet, referans önemli. Biz yeni evlendik bu arada. Eşyalarımızı da yeni kıyamadık böyle <chuckles> dağıtmaya ya da satmaya.
Satmaya.
O yüzden dedik ki belki daha büyük bir eve çıkarsak ilerleyen zamanlarda, şimdilik böyle daha küçük bir ev tuttuk eşyalı. Getiririz ya da bilmiyorum ne yaparız. Şu an çok onu düşünmüyoruz açıkçası.
Ama sizin eşyalarınız çok güzel ve çoğu el emeğiyle yapılmış şeyler.
Teşekkür ederiz.
E, el emeği göz nuru.
Hakikaten çok zevkli arkadaşlarım var.
<chuckles> Az kalsın gelmekten vazgeçecektim.
Ee,
<chuckles> Londra'ya gerçekten onların <chuckles> yüzü suyu hürmetine.
<laughs> İşte ben de, e, pratik depo diye bir yere koydum. Bunların yeri de Gebze'de. E, bana da çok güvenilir geldi. İşte, e, sıcaklığı, soğukluğu, o, e, konteynerların güvenliği, e, bunlar çok önemliydi. İçerideki kitapların işte ya da kıyafetlerin küflenmeyecek olması. O yüzden böyle bir yer bana referans edilmişti. Ben de orayı tercih ettim ve oraya koydum. Yani evlerimiz bir kutu içinde yaşanmayı bekliyorlar açıkçası, değil mi eşyalarımız?
Evet.
Evet. Ben en çok şeyi merak ediyorum mesela.
Ee,
Hep böyle kutuları yaparken onu sordum kendime. Acaba bu kutular bir daha nerede açılacak?
hmm.
Yani bir daha İstanbul'da mı açılacak? İngiltere'de mi açılacak? Yoksa satılmak üzere mi açılacak? En çok onu merak ediyordum böyle kutuları yaparken.
Ben de kutuları yaparken böyle içlerini mesela çok alakasız kutuya çok alakasız bir şey koydum. Açtığımda bana sürpriz olsun diye gibi şey heyecanlar yarattım ben de minik minik. Kendime küçük sürprizler hazırladım. Ee, peki o şey nasıldı sizde? Ee, ayrılacak olma duygusu İstanbul'dan, memleketten. O zaman neyi fark ettiniz? Mesela ben çok fazla kök saldığımı fark ettim.
Baktığım şeylere daha çok baktığımı fark ettim. Ağaca, etrafa.
Vallahi zorumuza gitti ayrılmak. Benim gitti. <laughs> Üzüldük tabii ki yani. Ailelerimize vedalaştık. Benim ailem Adana'da. Başak'ın ailesi Kuşadası'nda yaşıyor. Önce Adana'ya gittik arabayla. Sonra oradan da işte Kuşadası'na gittik. Birer hafta ailelerimizle vakit geçirdik ama dediğim gibi yani e, uçağa binene kadar ya da işte o son güne kadar çok böyle ben bir şey açıkçası anlamadım duygusal anlamda ama son böyle artık abimle, yeğenimle, Göknil'le yengem vedalaşırken e, onu daha çok böyle hissettim gerçekten.
Havaalanında biraz koptun.
Evet, evet. O daha çok böyle yüreğime işlemiş demek ki yavaş yavaş. Çok farkında olmuyoruz ama e, böyleydi.
Benim için daha yani biz ilk başvuru yaptığımızda aslında ilk başvuru için, e, yüreklendiren bendim. Hani yapalım, işte bitiyor, en azından başvuralım, elimize dursun, olmadı çıksa da gitmeyiz falan.
Gitmeyiz.
Ama vize çıktığı gün, e, bu yani vizenin çıkışını beklediğimiz süreye kadar ben bu konu hakkında hiç düşünmemiştim. Yani yokmuş gibi davrandım aylarca. Ama o vize çıkıp da böyle hani iş ete kemiğe bürününce, e, ben bayağı depresyona girdim bir ay neredeyse.
Hatırlıyorum.
E, gerçekten çok uykusuz, e, <laughs> yemeden içmeden kesildiğim bir, bu kadar zor vereceğimi düşünmemiştim bu kararı. Çünkü niyeyse hani aslında en kötü bir sene sonra, e, döneriz ve kaldığımız yerden, kendi sistemimizden, bildiğimiz yerden devam ederiz aslında. Ama sanki böyle gidince hiç dönmeyecekmişim ve hani böyle tatilde bile hiç böyle, e, ailemi göremeyecekmişim falan gibi böyle değişik duygu durumlarına girdim. E, çok zorlandım. Ama sonradan denemeye değer bir şey olduğunu düşündüm. Yani gerçekten denemeye değerdi. İçimizde kalacağına sonradan keşke, acaba mı demektense, e,
Bu adımı atmak için kendini yüreklendirdin.
evet. Aynen öyle.
Benim için de, eee, zor oldu çünkü, eee, şimdi hepimiz bir yerlere gidip uzun uzun z-, kalmışızdır. Mesela sen anlatıyordun, Amerika'da kalmışsın sanırım üç dört ay. Ama bu şey değil mi mesela dönüş biletin olmadığı için çok daha başka bir, e, duygu.
Evet.
Hani ez, ez, ezberin Türkiye, yani orada doğmuş büyümüşsün. Ne bileyim işte tesisatçısını bilirsin, Ahmet abiyi tanırsın, bakkala girersin, taze kaymak var mı dersin falan. Yani bütün bildiğin her şey, bir yere gitmek için en kestirme yolu bilirsin.
İşte birisi gittiğinde seni oraya atar. Burada da belki bunlarla karşılaşacağız ama herhalde o yakınlık his-, hissi bambaşka bir şey. Ben de ailemle vedalaşana kadar aslında biraz fark etmiştim. Ee, ama, e, ben de o son gün özellikle annem arkamdan su döktüğünde işte onu söylüyorum. Ben hala o bir kova suyun esiriyim arkadaşlar. Ee, biz karantinadayız ve, e, bütün bu sıcak sıcak, e, olan ayrılıklardan sonra hemen böyle bir kutucuğun içine girdik üçümüz. Neden üçümüz kalmaya karar verdik? Çünkü kişi başı, e, bin yedi yüz elli sterlin gibi bir para istiyor İngiltere ve hakikaten apaşırı yüksek bir rakam. E, gerek var mı? Bizim vizemizin bitiş tarihi biraz daha ileride olmuş olsaydı biz zaten böyle bir süreçte gelmezdik. Ama mecbur kaldığımız için geldik ve üç kişi kalmamızın sebebi, e, odayı paylaştığımız için fiyatın çok daha uygun olması. E, bin ne kadar vermiştik biz?
Total üç kişi başı bin, bin pound'a falan
Kişi başı
Bin pound aşağı yukarı, evet.
geliyor şu an.
bin pound'a falan geliyor. O yüzden böyle bir şey tercih ettik. İşte karantinada olduğum için mesela ben, e, o yüzden de üzerime biraz daha fazla duygu yüklemesi oldu. Bir şeyleri düşünmek için, işte o son görüntüleri gözümün önüne getirmek için fırsatım var. Çok zamanımız var çünkü burada. O yüzden de herhalde biraz ara ara bu duyguların altında bir çırpınıyormuşum gibi, bir sıkışmışım gibi oluyor. Ama sonra geçiyor. İşte Utku diyor kah-, kahve mi içersiniz, çay mı? İşte hadi kahve içelim diyorsun. O an bir dağılıyor kafan. İşte Başak bir espri yapıyor falan. Çok güzel esprisi <laughs> var Başak'ın. <laughs> Ondan sonra işte bir kafamız dağılıyor. Böyle böyle vakit geçiriyoruz. Buradaki duygularımızdan da bahsedelim. Siz ne söylersiniz? Bana karantina kelimesi hiç de öyle hmm, karantinaymış falan gireriz biter gibi, içine girince öyle değilmiş. Sadece uzaktan sesi güzel geliyormuş. Siz ne hissediyorsunuz <laughs> burada?
Ben cevaplayayım. Sen konuş önce.
Sen söyle.
Sen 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 sen.
<laughs> No, sen söyle.
Ya şöyle aslında şeyden başlayayım ben ilk başta. Havaalanından buraya kadarki geliş süreci ve odadaki yaşadığımız andan bahsedeyim biraz. Ee, ya valla havaalanında indiğimizden bu ana kadar bence bu iş çok güzel yönetiliyor burada. Ee, bunu takdir etmek lazım.
Hiç kimse gevşemiyor yani.
Hiç gevşeme yok. Ee, pasaportlarımızı teslim edip, e, pasaport görevlisine teslim ettiğimiz andan itibaren birisi size eşlik ediyor, mihmandarlık yapıyor size. E, valizinizi alırken de böyle, e, otele gelmek için bindiğiniz otobüse kadar böyle hatta ve hatta, e, arada molaya çıkmak isterseniz, e, resepsiyonu arıyorsunuz. Resepsiyondan birisi geliyor, sizi alıyor, eşlik ediyor. Dönerken de farklı kişi ya da aynı kişi sizi tekrar, e,
Sürem bitti deyip alıyor.
aynen öyle belli süreleri var. İşte günlük, yani şöyle sınırsız demeyelim ama, e, ihtiyacınız olan kadar, e, yürüyebiliyorsunuz ya da işte, e, sigara molası, havalandırma molası diyelim ona. <laughs> Havalandırma molası oluyor. Bu bence bu, bu anlamda iyi yönetiliyor. Yiyecekler konusuna da gelecek olursak birazdan o yalnızlık Evet, sabahları çok erken geliyorlar ve biz birazcık hala iki saat geriden saat dilimi olarak geldiğimiz için, E, jet lag olmadık ama hala böyle biraz alışmakta zorlanıyoruz.
Kapıya çok kötü vuruyorlar bu arada.
Çok yorgun da geldik bir yandan da. Yiyecekler güzel bu arada. Zaten menüyü de online siz kendiniz seçiyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Her şeyi tüketemediğiniz için çok ciddi bir gıda israfı var şu anda. Biz onları biriktiriyoruz. Belki taşındığımız evde tüketmeye devam edeceğiz ya da gıda bankaları var. Bir tanesinden hatta bir mail attım. Bunları biz ne yapalım ya da siz değerlendiriyor musunuz diye. Bence önemli bir şey.
Yani karşımızda neredeyse on kutu ya da onu geçip kutu meyve suyu var.
Ne, portakal suyu,
Küçük bir
Meyveler,
işte gazlı içecekler,
bakkal <laughs> açacak kadar.
kruvasanlar.
meyveler falan. Şimdi bakıyor, onlar bize bakıyor, biz onlara bakıyoruz. Ne olacak? E, tüketilir bir şekilde çöpe atmayı tercih etmeyeceğiz tabii ki. E, tabii duygu durumu olarak da küçücük evet bir odadayız ve e, zamanın gerçekten e, donduğu zamanları yaşıyoruz. Yani bu kadar böyle zorlanacağımı ben açıkçası düşünmemiştim. E, tamam televizyonda biraz oyalanıyoruz, birbirimize oyalanıyoruz, telefonlarımızla oyalanıyoruz ama e, dört duvar arasında kalmak gerçekten farklı bir e, duygu ve hissiyat. E, önümüzdeki Perşembe günü inşallah bu şeyden de ayrılıyor olacağız ama tabii hem sevdiceğim yanımda, bu güzel. Senin gibi e, adadan komşum, dostum.
Burgazada'dan biz Utku'yla komşuyduk.
Aynen.
Ve hiç tahmin etmezdik böyle bir kutunun içinde beraber yaşayacağız <laughs> diye.
O yüzden dediğim gibi hani iyi ki varsınız. Böyle hani yalnız e, olmamak da bence güzel.
Yalnız çekilmezdi herhalde ya.
Evet, kesinlikle.
Ben koridorda bazen odaya gelince düşünüyorum da yalnızlar varsa nasıl geçiriyorlar zamanını diye.
Bence de çok zor olur.
Onlar da geçiriyor ama bir şekilde. Sonuçta bunları göze alarak geldik.
Evet.
Evet.
Bir de Utku az önce yemeklerden bahsedince şöyle de bir durum var. Hem hepsini tüketemiyoruz. Bir de bazen yemek de çok istemiyoruz. Çünkü hareket alanımız çok az olduğu için buradan yuvarlanarak çıkmak <laughs> istemiyoruz. Birkaç soru gelmişti. Mesela herkes karantinada kalmak zorunda mı diye. Evet, herkes karantinada kalmak zorunda ama eğer kırmızı listeli bir ülkeden geliyorsanız. E, aşı pasaportu istiyor mu İngiltere? E, hayır, istemiyor. Aşılılar karantinaya girmek zorunda mı? Evet, girmek zorunda. Ben iki doz aşılıyım. Türkiye'de olmuştum. E, basın mensubu olduğum için. E, ama burada onu sormuyorlar ve e, ona bakmıyorlar. Yani beni de karantinaya aldılar neticede. E, aşılı olanlar için bir, bir ara bir şeyler düşündüler karantinaya almamaya ama sonrasında vazgeçtiler. Hatta e, yine rakamlar yükselmiş. Dün gece de bakmıştık. Şubat ayındaki rakamları yükselmiş neredeyse buradaki Covid e, sayısı. Ve gevşemeyi yirmi bir Haziran'da yapmayı bir minik düşünürken şimdi bunu dört hafta ertelemeye karar vermişler anladığım kadarıyla ama pazartesi bir açıklama yapılacak. Burada işler enteresan gidiyor ama hakikaten mesela şurada oteldeki kimse, hiçbir çalışan e, Az önce Utku'nun da söylediği gibi hiçbir şekilde gevşetmişti. Aa beni patronum görmüyor, ne olacak işte şurada bir şeyler yapalım, işte maskeyi indirelim filan. Hiç öyle bir şey yok. Yani herkes kendine ne söylense onu yapıyor. İşte biliyorsunuz yani Boris Johnson'ı hepimiz eleştirmiştik. Aa hiç mi insanları önemsemiyor falan ama bayağı iyi bir atak herhalde ve şu an otuz yaşın altına başladı mı aşı bilmiyorum ama en azından otuz yaşındaki insanların aşı olduğunu biliyoruz. E, hatta bayağı hızlı ilerlediler. Sorular var. Hangi bölgedesiniz? Girerken de söylemiştim yayına. E, Heathrow'da tam havaalanı dibinde bir oteldeyiz. Buraya otobüs otobüsle insanlar getiriyorlar.
Evet, bu arada, e, otel karantinasını seçerken otelinizi kendiniz seçemiyorsunuz. Sistem size bir otel atıyor. E, neye göre, e, belirliyorlar bunu bilmiyorum. E, o yüzden biz havaalanından bizi aldıklarında, e, shuttle otobüsünde farklı farklı insanlar vardı. Yani çok insan vardı ama hepimizi ayrı ayrı otellere bıraktılar ama anladığım kadarıyla bütün karantina otelleri genelde havaalanının etrafındaki oteller oluyor sanırım.
Bu şey nasıl oluyordu? Çıkınca mesela bitti. Biz e, Perşembe günü buradan çıkacağız. Otobüsle bizi bir yere mi götürecekler?
Ya benim yani GovUK'de okuduğumda bu paketin içerisine transfer ücreti, ücreti, test kiti. E, bu arada ondan da bahsedelim. Burada kendi testimizi kendimiz olduk karantinadayken de.
İkinci gününde oluyoruz.
İkinci ve sekizinci günde, e, testimizi yapıp, e, kutuları kapıya bırakıyoruz.
Hı hı.
Alıyorlar, e, ve test kiti üzerindeki kodu, e, GovUK, daha doğrusu N H S'in bir app'i var. E, oraya giriyoruz. E, neyse ki üçümüz de negatif çıktık tekrar <laughs> ilk testimizde. Sekizinci günde de negatif çıkarsak umarım <laughs> buradan, e, ayrılabiliyor olacağız. E,
O şey test yapmak da ilginçti değil mi? Böyle
Evet, zorlandık.
evet.
Kendi kendine test yapmak sıkıntılı.
aksıra tıksıra falan gözlerimizden yaşlar gele gele dilimize değdirmemeye çalışarak.
Evet. Aynen.
Ama o da geçti. Sekizinci gün herhalde biraz daha tecrübeli olup onu da yapacağız. Başak'ın dediği gibi sonra da otelden herhalde ayrılacağız büyük bir mutlulukla ve artık Londra'daki yaşantıya geçmiş olacağız.
Yani burada kalıp bir de pozitif çıktığın senaryoyu düşünemiyorum <laughs> yani gerçekten.
Hiç bunu konuşmayalım bence. Hiç düşünmeyelim, konuşmayalım.
Çünkü bir on gün daha uzuyor o zaman karantina.
Çekilecek çile değil. Yani karantina hani bir yerde görürüz, okuruz ya da sohbet ederken söylenir falan ama içine girince bambaşka bir şeymiş. Hiç öyle yanar dönerli falan değil. Aa ne olacak ki on gün kalayım geçer falan, hiç, hiç öyle değilmiş açıkçası. Çünkü her gün birbirinin aynına benzemeye başlıyor. Bugün biraz daha, biraz dediğim iki saat ya da bir buçuk saat geç kalktığımız için sanki gün biraz daha hızlı bitiyormuş gibi geliyor. Ee, ama her gün birbirinin aynısı olmaya başladı. Açıkçası zaman zaman böyle üzerime ölü toprağa geliyor, iniyormuş gibi oluyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yani motiv-, motivasyon yükselmiyor. Tabii ki sürgünde falan değiliz. Ah vah falan belki dersiniz, demeyin. Öyle değil. Ee, ama yine de insanın üretkenliği ve bir şeyler yapabilme isteği biraz Sönebiliyor.
Evet.
İşte tek şeyimiz, bizi, e, motivasyonu yükselten şey, aa, bir gün daha bitti demek. Bir gün daha yedik demek.
Evet. Bir de şey zor yani herkes tabii sevdiklerimiz, ailelerimiz, arkadaşlarımız falan merak ediyorlar. Hepimiz telefonda görüntülü vesaire konuşuyoruz falan tüm gün. E, odada üç kişisin ve hani atıyorum ben mesela şu an hala e, çalışıyorum, toplantılarım oluyor falan böyle aynı odada sesler birbirine giriyor falan filan.
Çalışıyoruz.
Hani onu kontrol etmek de e, zor oluyor biraz.
Ama bir şekilde birbirimizi idare ediyoruz ve, e, geçip gidiyor. Muhtemelen YouTube'da karantinada olan başka arkadaşların da videoları var. Onları da izlemişsinizdir ama böyle bizim gibi bir odayı paylaşan insanların bir çekimini falan ben görmedim. Bu da farklı bir tecrübe. Eğer böyle bir soru da vardı çünkü. Paylaşımlı odalar daha mı uygun diye bir yerde okumuştum. Bir grupta.
Evet.
Evet, daha uygun ama yani benim tavsiyem ki bence herkes, çoğu insan ya da böyle düşünür, tanıdıklarınızla bir araya gelmek. Diğer türlü uygun olur, işte yanıma bir arkadaş arıyorum falan deyip böyle bir karantinaya girmek hakikaten büyük çılgınlık olur bence. Burada ne yapacaksınız? Ya da, e, ne iş yapıyordunuz? Mesela Utku sen anlatsana.
Ee, ben Türkiye'deki büyük bankalardan bir tanesinde kurumsal sosyal sorumluluk yöneticisi olarak çalıştım. Ee, gönüllülerle birlikte çalıştım. Çok e, yakinen. Türkiye'nin önde gelen büyük S T K'larıyla çalıştım. Sivil toplum kuruluşları, S T K demeyeyim. Ee, severek yaptığım bir işim vardı açıkçası. Gerçekten gönül vererek yaptığım bir iştene hakikaten böyle e, ama burada da benzer işleri e, buradaki sivil toplum örgütleriyle, e, buradaki politika yapıcılarla e, ya da alanında gerçekten e, sivil toplum alanında hak savunuculuğu temelli çalışan sivil toplum örgütlerinin içerisine girmek, onlarla beraber çalışmak gibi bir hedefim de var. Ama öncesinde, şimdi burada çok bahsetmeyeyim ama e, yine de böyle profesyonel olarak devam etmeyi arzu ettiğim başka bir işin içerisinde de olacağım. E, aslında daha önce yapmadığım ama yapmaktan da keyif aldığım yeme içme sektörüyle alakalı, öyle söyleyeyim. Çünkü burada da bu işin, kendi yaptığım işin e, özellikle Avrupa, yani Almanya, İngiltere, Amerika gibi ülkeler gönüllülük konusu ve sosyal sorumluluk konularında gerçekten e, ciddi projeler yapıyorlar. Zaten takip ettiğim birkaç tane sivil toplum kuruluşu vardı. Ben biraz e, bu konuda şeye yoğunlaşacağımı tahmin ediyorum. Bu e, açlıkla alakalı e, mücadele eden derneklerin içerisinde yer alma. Az önce bahsettiğim konu aslında birazcık onunla da alakalı.
E-mail attığım dediğin olay.
Evet, bir, bir dernek vardı. Onlarla temasa geçmeyi planlıyorum. Çünkü aslında her şey var bu açlık konusunun içerisinde. Su tüketimi de var, e, erozyon da var, iklim krizi de var. Artık iklim değişikliği de demiyoruz ona, iklim krizi diyoruz. Ciddi bir kriz var. Hepimiz yaşıyoruz aslında. Kuraklık vesaire falan. E, bence doğru tüketimi de konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ee, biraz yaptığım işin içerisinde kültür sanat da vardı. İşte e, girişimcilik konuları da vardı, eğitim konuları da vardı. Keyif aldığım bir iş yapıyordum dediğim gibi. Şu an buradayım. Yeni bir hayatta yeni deneyimleri Başak'la beraber yaşamaya geldik.
O zaman Utku, e, o az önce söylediği işi yapmaya başladıktan sonra, zaman biraz ilerledikten sonra Utku'yu iş yerinde güzel bir çekimle belki karşınıza getirebilirim.
Ee, ben de biz de daha doğrusu Utku'yla aynı yerde çalışıyorduk. Orada tanışıp evlendik zaten. Ee, Türkiye'nin büyük bankalarından birinde kurumsal iletişim bölümünde e, pazarlama iletişim yöneticisi olarak çalışıyordum ben de. Ee, ve daha öncesinde de yıllarca e, reklam ajanslarında marka direktörü olarak çalışmıştım. Ee, biz anlaşmayı benim üzerimden yaptık. Ee, o yüzden benim burada e, hükümete taahhüt ettiğim e, kendi şirketimi açma ve kendi uzmanlık alanımda bir iş yapma e, durumum var. Hatta dün şirketimizi de açtık. <laughs> İnşallah hayırlara vesile olsun <laughs> diyorum. Yani ben de reklam, e, işte sosyal medya yönetimi, e, marka danışmanlığı, e, online offline reklamcılık üzerine iki türlü çalışabilirim. Ya bir ajans gibi davranıp, daha doğrusu kendimi şöyle konumlandırmayı hedefliyorum. Co-creation agency gibi, yani bütün yani müşteri, iletişime geçtiğim müşterilerin ihtiyaçlarını saptayıp o ihtiyaçlara en uygun ola-, olacak ekipleri, kreatif, stratejist, e, prodüktör, e, bütün o uygun ekipleri bir araya getirerek proje üretmek üzerine ajans gibi davranabilirim. Ya da e, reklam ajanslarında yine marka yönetimi üzerine freelance olarak e, hizmet verebilirim. E, bakalım bu süreçte hani e, karşımıza nasıl fırsatlar çıkacaksa biraz da ona göre e, şekillenecek e, yolumuz diyeyim.
Neler çıkacak? Bize bol şans dileyin arkadaşlar.
Umarım. Evet, aynen öyle.
<laughs> Yeni bir hayata girdik. İnşallah her şey güzel olur. Ben de, e, başka videolarda size neler yapmak istediğimi daha detaylı, daha ayrıntılı, e, anlatırım. Son söylemek, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Bitirelim mi?
Vallahi
Ailemizi ve bizi izleyen herkese buradan <laughs> selamlar, sevgiler.
evet. <laughs> Aynen öyle. Güzel enerjilerinizi, <laughs> pozitif enerjilerinizi bekliyoruz diyelim.
Ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.